Alo. Alo. İyi geceler. İyi. Aa iyi geceler Beyaz. <laughs> Önceden aramamış olmam. Ee, Jennifer Lopez'i bekledim ben. ee, rica edeceğim bana Jennifer Lopez'in katıldığı programda kale arkası bir yer varsa. <laughs> Valla e, Hocam, böyle. Hocam sen işte, bizim seni için seni o kadar aradım, değerlisin ki Mustafa gerekirse Jennifer Lopez'i almayı seni alırız programa ya. Yani yani. Özür dileye dileye gideceğiz. Efendim? Aynı anda tabii. Efendim? Diyorum ki gerekirse Jennifer Lopez'i almayı seni oturturuz buraya. Ee, yok e, tabii önce beni oturtun sonra Jennifer Lopez'i oturtun. Daha değil mi? <laughs> Valla çok güzel program. Evde çok yani e, mutlulukla izliyoruz hakikaten. İşini güzel yapan adama her zaman şeyimiz var, saygımız var. <laughs> evet. Masal abilere bir şey söyleyecek misin Cancım? Masal abilere daha ne söyleyeyim ki artık? <gülüyor> <gülüyor> bu... <laughs> Masal abilere bir şey söylemiyorum. Eğer programdan sonra yorgun düşmüşlerse evde diyorum kaşar ekmek yaptım. <laughs> Ama o yani içinden insan. kaçar, dediğin gibi gerçekten daha yani dikkat etmek lazım ya. <laughs>